Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Cuphead oynayacağız. Evet. New deyip başladık. Arkadaşlar, üzere Cuphead çok ünlü olmayan bir oyundu. Fakat bu, bu oyunu herkes çekmeye başlıyor. Yakında bu oyunun, bu oyunun tam versiyonu gelecek. Oyun birazcık bozuk arkadaşlar. Sonra bu oyun, bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Bu oyun birazcık bozuk. Yani tamamını indirmek istiyorsanız biraz bekleyin canım. Bence dedim onda. Burayı sizin için çevireyim mi yoksa hikayeyi geçeyim arkadaşlar, siz seçin. Tamam. Çevireyim. Uzun sürse de. Evet, zaman içinde, kavur zaman içinde. Bu arada bu çevirileri başka yerlerden öğrendim. Yani çok da İngilizce bilmiyorum. Bir adada iki kardeş yaşamış. Adları Cuphead ve Mugman. Onları seven ve onlara bakan bir yaşlı Kettle varmış. Bir gün iki kardeş evlerinden çok uzaklaşmışlar ve yaşlı Kettle'ın sözlerini dinlemeyerek çok uzaklaşmışlar ve, ve kaybolmuşlar. Sonra şeytanın gazinosuna varmışlar. Cuphead ve Mugman şeytanın gazinosunda zar atarak oyunlar oynuyorlarmış ve kazanıyorlarmış da. Zar kral bunlar hiç kaybetmeyecek galiba demiş. Ve gaza getirmiş tabii. Nice run boy. Ya ne alakası var ya bunun? İyi koşan çocuklar falan diye. Oyuna yeni gelen bir güzel koşan çocuklar kahkahalarıyla gülerken bir yeni biri gelmiş ve şeytan çocukları gasp etmiş. Fazla fazla bilmiyorum bu ne alakalı. Bu nasıl bir İngilizce? It was to casinos over. Yani gazinonun sahibi şeytan gelmiş ve onlara bir teklifte bulunmuş. Şimdi bir zar daha atacaksınız. Eğer kazanırsanız gazinodaki tüm para sizin. Eğer kaybederseniz sizin ruhunuzu alacağım.
Cuphead hiç düşünmeden kolayca kabul et. Ve zarları atmadan önce Mugman Cuphead hayır diyene kadar Cuphead zarları atmış. Sonra ama sonra tabii ki de kaybetmişler. Şeye şeytan kahkahalarla duvarı tokatlamış ve siz kaybettiniz. Kardeşler de nerede Mugman Mugman de Cuphead ne yaptı? Oyun bitti filan diye. Ama kardeşler diz çöküp yalvarmaya başlamışlar. Bittik biz filan diye. Onlar da çöküp yalvarmaya, ne olur bize bir şey yapma. Size bunu karşılamanın bir başka bir yolu olmalı. Belki de vardır. Hmm, bu kağıt bir kağıt uzatmış. Ve bu kağıtta bana borcunu ödemeyen insanların listesi yazıyor. Gidip bunların ruhunu bana getirirseniz sizi serbest bırakabilirim. Hadi marş marş demiş ve sonra şeytan çocukları tekmelemiş. Kovmuş gazinodan. Ve sonra demiş ki gece yarısına kadar vaktiniz var diye. Gabriel ve Mugman kucak başa kaçmışlar. Hoş Mugman. Gel yaşlı Kettle'a gidelim, o ne yapacağımızı bilir. Oh ya. Ve bu videoyu sizin için çekiyorum arkadaşlar. Bir çekemedim ya. You know want to devil. But if you yani şeytan piyano olursanız falan. Şimdilik onun dediğini yapın ve ruhları getirin. Ancak ancak senin birazcık sihire ihtiyacın var. Geleceğini arkadaşlar sana arkadaşça davranmayacak. Hatta hatta canavarlara dönüşeceğine eminim. Bu yüzden bu iksiri al. Ve bunu bir dene. Şimdi bu iksir sana birazcık güç verecek. Şimdi git ve günü kurtar. Hadi bakalım, geç kalma. Az zıplıyormuş. Tutorial A.
Evet. Atlıyor. Neyle yürüyeceğim? Ha, aşağı butonuyla. Buna basınca zıplıyor. Biliyoruz onu. Hmm. Hmm. Ama buton şimdi yok. Evet. Bazen çıkıyor. Ateş edebiliyormuşum. O çok güzel. Loka basmam mı gerekiyor? Loka basınca sanırım hareket edemiyoruz. Ah, evet. Ama tüm yere sıkabiliyoruz. <laughs> Güzelmiş arkadaşlar. Bu ne? Aa, arkadaşlar iki kere bastığınız zaman eh, bir kere bastığınız zaman pembeleri alıyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk değil mi? Hop. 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 Eyvah, yetişemedim. Hı. Ah be. Oh. Oğlum bazen daha kısa zıplıyor. Hı. Lan gel lan ne oğlum, kendimi kurtaramadım. Nasıl beceriksiz biriyim. Bu ne? Exmo. Ne anlatıyor ya? Aşağı falan da atmıyor. Hmm. Ha, coinlerle de bir şey alabiliyoruz. Hı. Tamam arkadaşlar. Yani şirket olan ayrıldı. Evimizin sobası da varmış. Acaba orada kalıp çıkmasak mı? Oyunun amacı bu zaten. Ya. Ay, merhaba çocuklar, siz de bir sorunun içinde misiniz? Evet, ben de. Ben de bir sürü sorunlarla karşılaşırdım. Koşardım, zıplardım, ateş ederdim. Ama sonra boş boş geçmeye karar verdim. Ama sizin durumunuz başka. Size yardım etmem lazım. üç. üç coin. Zaten dört tane altınımız oldu. Ben de bir şey alabiliyoruzdur. Değil mi? Aha, abi ben ben dört altından bir lollipop alabilir miyim? <laughs> Lan lollipop yok burada. Ulan arcade'ler var ya burada. Burada gerçek mağaza değil burası. Neyse alayım şunu bir.
Equip diyerek de şeyimizi seçeceğiz. Şu Equip'e basıyoruz. Shot B. Tamam. Şurada Truth Pack, Botanic Panic, Regular. Dırıp dırıp dırıp. Hazır. Başla. Ha, başla. A'ya basınca diğer silaha geçiyoruz. Ama bu daha güzel. O bir yere çıktı. Bir yere çıkmasaydı ölüyordum ya. Cidden çok azmış arkadaşlar. Bir sonrakinde hayatı alalım. Cuphead'in mobile'ını gerçeğini çıkaracağım arkadaşlar. Şu an gerçekten değil. Yani gerçekten böyle değil. Daha gerek yok. Lan hadi lan. Lan. Ah. Aha valla buraya çıkabiliyor muyum ya? Adamı yeter lan, öl. Heh. Vallahi yeter. Diğer silahımızı alarak bir deneyelim. İyi mi? Ha. Lan. Oğlum, oğlum, oğlum. Lan. Oğlum çok güzel. Çok güzel geçiyorum ha. Arkadaşlar. Lan oğlum ya. Geçemedim oraya.
Öl hadi. Yeter oğlum. Ölsene. Hah. Hı. Avuçlara bak. Kaç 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 kaç. <laughs> Bir sürü avuçlara bak. Of ya, bayağı zor geçtik. Hı? Hiç bakmadım lan canım. İki can. Ama dişe basmıştım ama öldükten sonra bastım bildiğin. <laughs> Aa. Aa, eksi ver. Eksinin İngilizcesini bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler yoruma yazsın. Lan niye bu kadar uzun sürüyor bu? Önceki Brawl Stars videomuzda çok az çekebildik. Yeterli depolama yok dedi ya bildiğin. O yüzden yarım kestik. Aha. Ben de ben de bug oldu sandım ya. Çok korktum lan. O videoyu yarıda kesmek zorunda kalacağız diye. Ama olmaz lan, sadece bir boss geçtim, olur mu o kadar? Arkadaşlar bir dört bölüm çekip videoyu bitireceğiz. Çok merak. <laughs> Ben de merak ediyorum tabii arkadaşlar. Running değil mi? Pipetten el çıkıyor. Hı, tamam. Yeni silahımız burada daha güçlü olacak kesinlikle. <clears throat> Lan baksana. Yanıma gelen direkt ölüyor, baksanıza. Arkadaşlar bu silah bayağı güzelmiş. Hop. Öl lan. Hop. Kaç kaç kaç. Ama lan. Tamam.
Şarjı düzeltmekle meşgul olduğum için arkadaşlar vallahi çekemiyorum. Öyle mi? Hı. Hı. Tamam. Lan. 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 Hı. Yok, mor attı. Burada niye de seçenek yok lan? Çok güzelmiş arkadaşlar. Böyle her tarafa sıka sıka gidiyoruz. <laughs> Lan oğlum çok çok yakına gittim lan. Hadi ama. Patla ha. Yani. Hı? Bravo. Halen biraz ses geliyor arkadaşlar. Onu aldırmayın. Hı.
Tamam arkadaşlar, tamam tamam. Hop. Programdan para yok. Hop aldım çıktım. Çok hızlı bastım butona arkadaşlar. Hiç alıp almadım görülmedi. Neyse. Can aldım arkadaşlar. Gerçek hayatta can alabiliyor muyuz arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bence alamıyoruzdur değil mi? <laughs> Evet. Şurada evet bir müze var. Ondan gidip birazcık kitap alıp gelelim. Birazcık bilgilerimiz çalışsın değil mi? Daha iyi halledelim olsa. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Bu arada bu farklı bir müze sanırım. Terk edilmiş bir müzeye benziyor. Terk edilmiş bir müzeye benziyor. Burası gerçekten yani. Yok terk edilmiş. Lan hayalet. Lan ölsene. Peli, pelleyeceğiz mi? Ama ne yapacağız? Niye pelliyoruz biz mesela bunu? Mesela ne yapacağız burada? Bunları pelleyerek mi kazanıyoruz? Yoksa bunlar şaşırtma mı? Hop. Herkes benden nefret ediyor arkadaşlar. Niye? Lan hayır hayır. Aa. Aa vazoya. Hayaletlerin vazoya çarpmaması gerekiyormuş arkadaşlar. Lan oğlum ya. Çok az kalmış. En azından yerde lav yok değil mi arkadaşlar? Yerde lav olsa eh. La oğlum vuramadım.